Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz pilot berenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncesinde eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirim butonunu aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bakalım neler kullanmışız, nasıl örmüşüz beremizi, anlatımımıza geçelim. İp bilgimizle başlayalım hemen arkadaşlar. 100 gramda 250 metrelik bir ipim var. Yine kullanacağınız şiş numaraları da bakın burada yazıyor. 3,5 ile 4,5 arasındaki şiş numaralarıyla örebilirsiniz. Hemen şöyle gösteriyorum bakın. 4,5 numara şişle örüyorum. Hemen şöyle ipimi açayım. Ve başlıyorum. Şöyle ki attım ilmek atmak için ipimi ayırdım şu şekilde. Hemen başlıyorum. 25 tane ilmek atacağım. Bu şekilde yapıyorum ben başlama tekniğini. Çok fark etmiyor. İstediğiniz şekilde başlayabilirsiniz. En pratik bu şekilde geliyor bana. O yüzden hep bunu tercih ediyorum çoğunlukla. Evet, 25 tane ilmek atarak başlıyoruz. Hemen bir sayalım. Evet, 25 tane ilmek oldu. Şöyle bu kalan ipi şöyle bir bağlıyorum ki buradan ilmeğimiz genişleyip görüntü kötü olmasın. Şimdi aşağı yukarı 10 sıra kadar, yani 10 diş oluncaya kadar haroşa öreceğiz burada. Şapkamızın ön kısmını oluşturmak için. Arttırma yok, eksiltme yok. Dümdüz haroşa öreceğiz. Ve düz olan kısımlarda ben videomu kapatacağım ki gereksiz yere uzamasın videomuz. Bu yüzünde olduğu gibi diğer yüzünde de bu şekilde alacağız ilmekleri arkadaşlar. Bu şekilde öreceğim ve daha sonrasında yine birlikte devam edeceğiz. 9-10 diş boyunca bu şekilde ördüm. Bakın sanıyorum 2, 4, 6, 8, 10. Evet, 10 diş boyunca ördüm. Bu şekilde başka bir şişe geçirdim ve şöyle kenara koyacağım bunu. Daha sonra devam edeceğiz. Hemen şöyle bir ön hazırlık yaptım. <clears throat> Bunu da başka bir şişe geçirdim. Şimdi bu parçanın aynısından bir kez daha öreceğiz. Tek farkı şimdi öreceğim parçaya ilik açacağım. Bunu dümdüz örüp devam ettim. Bunu nasıl ördüm? Hemen başlayalım. <clears throat> Yine aynı şişimi alıp 6 tane ilmek atıyorum. Yine şu uç kısmını bağlıyorum. Ve hep haroşa öreceğim. İlk ilmeği alırken her zaman zorlanırım. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Böyle hemen bir iki diş ördükten sonra ilik yapımını da göstereceğim. Daha sonrasını yine videomu kapatıp devam edeceğim. Sanıyorum burası yeterli. İlk iki ilmeği ördüm. Hatta şöyle üçüncü ilmeği de örüp şişime ipi şu şekilde sarıyorum. Bakın alttan üste doğru sardım. Son 3 ilmeğim kaldı. Şöyle 2'yi de ördüm. Burayı da normal devam edeceğim. Artırdığım ilmeği de düz örüp bakın burada iliğimiz oluştu. Bu şekilde hemen bakalım ne kadar örmüşüz diğerinde. İliğimiz de görünüyor zaten. Bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 diş boyunca 6 ilmeği örmeye devam ediyorum. Sonrasını yine birlikte devam edeceğiz. Evet, şöyle uzattık bakın 15 diş boyunca ördükten sonraki işlemimiz sağdan ve soldan arttırmak olacak. Arttırmak için ne yapıyoruz? Hemen şişimizi şöyle ipin üstünden koyup bir tur döndürüyoruz. Bakın şu şekilde. Daha sonra kalan ilmeklerimizi örmeye başlıyoruz. Bunu her sırada yapacağız. İki taraftan da eşit bir şekilde arttırmış olacağız. Bakın şu şekilde aldım, çevirdim ipimi ve ilk ilmeğimi ördüm. Bu şekilde sağdan soldan arttırarak 20 ilmeğe ulaşıncaya kadar örüyoruz.
Evet, bakın her sırada arttırmamızı yapıyoruz. Dediğim gibi 20 ilmeğe ulaşıncaya kadar bu şekilde devam ediyoruz. 20 ilmeğe ulaştım. Şu şekilde bir görüntüm var şimdi. Hemen şöyle tekrar şundan göstermek istiyorum. 20 ilmeğe ulaştıktan sonra birkaç sıra daha örüyoruz şöyle. 4 sıra, 5 sıra. Artık buradaki mesafenin çok büyük olmasına gerek yok. Dediğim gibi 4-5 diş örülse yeterli. Arttırmadan düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra bütün parçaları birleştireceğim. Hem bu iki tane kulak kısımlarını hem bu ön kısmı birleştireceğim. Dediğim gibi birkaç sırada bu şekilde düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan, burada ben 5 diş örmüştüm. Yine 5 diş boyunca öreceğim. Sonrasında bütün parçaları birleştireceğiz. Tüm parçalarımızı tamamladık. Şöyle de sayabiliriz arkadaşlar. Başlangıçtan sona kadar 25 diş olmuş oldu. İki parçamızda. Şimdi mantığını anlatmaya çalışacağım. Nasıl ayarlayabiliriz? Şu parçamız ortada kalacak. Tam orta kısımda. Bu şekilde. Aynen şurası kadar da diğer tarafta yapacağız. Ense kısmı olacak. Burada 25 ilmeğimiz var. Ben 20 ilmek atacağım arka kısma. Şimdi buraya 10 ilmek atmam gerekiyor. Şişimde ipim varken, bu şekilde örgüm varken şöyle atabilirsiniz ilmeği, bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmek atıyorum. Bu kısmı örmeye başlıyorum. Yine haroşadan devam edeceğiz.
Evet, şişimizi boşalttık. Şimdi bu şişimi bırakıyorum. Ortada olması gereken parçayı aldım. Şu ipimizi dilerseniz şu kısma bağlayabilirsiniz. Ben şimdi böyle boş geçeceğim. Burayı daha sonrasında sabitleyeceğim. İkinci parçayı da tamamladık. Şimdi üçüncü parçamıza geçiyoruz. Bakın ilmek şöyle büyüdüğünde bu arkadan ilmeğimi çekiyorum, ipimi. Dediğim gibi birazdan sabitleyeceğim onları. Bu parçayı da tamamen örerek bitirdikten sonra bir 10 ilmek de bu tarafta atacağım. Evet. Şimdi tekrar ilmeklerimi atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yine klasik devam edeceğiz haroşayla. Birkaç sıra boyunca düz haroşa öreceğim. 4 sıra olabilir, 5 sıra olabilir, 3 sıra olabilir. Buradaki bütünlüğü sağladıktan sonra istediğiniz modeli koyabilirsiniz. İsterseniz düz örgü, yine haroşa ile devam edilebilir. Ne bileyim 3 büzme yapılabilir, burgu yapılabilir. İstediğiniz modeli koyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan sonrasını ben kapatıp devam edeceğim. Dediğim gibi birçok model koyulabilir.
Ama burada en az 3 diş ya da daha fazla da örülebilir. Dediğim gibi haroşa devam edelim ki burada birleştirdiğimiz parçaların devamlılığı olsun. Görüntümüz daha düzgün, daha güzel olması için. Şimdi ben kapatıyorum videomu. Bu şekilde devam ediyorum. 3 diş boyunca ördüm. Bakın bütünlük sağlandı. Görüntümüz gayet güzel. Şimdi önce düz olarak başlıyorum. 1, 2 ilmek, 2 ilmek ters. Düzden 2 ilmek, tersten 2 ilmek. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Tüm sırayı 2 ters 2 düz şeklinde ördük. Şimdi ters ilmeklerimizi, yani ters duranları ters, düz duranları da düz şeklinde örüyoruz. Bu şekilde dediğim gibi burada ben sadece lastik görüntüsü gibi 2 ters 2 düz son kısma kadar devam edeceğim. Burada istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Haroşa bittikten sonra ister selanik örün, isterseniz burgu yapın. Dediğim gibi birçok model uygulanabilir. Ben dümdüz bir örnek model seçtim. 2 ters 2 düz şeklinde devam edeceğim. Şapka bitimindeki ölçüyü tekrar vereceğim sizlere de. Şimdi ben videomu kapatıp örmeye devam ediyorum. Sonrasını, bitimini yine birlikte yapacağız. Bu şekilde devam ediyorum. Epeyce ilerledik. Gördüğünüz gibi 2 ters 2 düz olarak şapkamızın üst kısmını tamamladık. Şimdi azaltma işlemine geçeceğiz. Son ilmeğim şurada kalmış. Hemen bunu da örüyorum. İlk ilmeği sağ şişime geçirdim. Şimdi burada bir yer değişimi yapacağım ki görüntü daha düzgün olsun. İkinci ilmeği sağ şişime geçirip şuradaki ilmeği sol şişime geçiriyorum. Yani yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini bir örüyorum. Şimdi burada yer değiştirme yapmadan ikisini bir örüyorum. Yani buradaki düz ilmeklerim üst kısımda kalıyor.
Bakın şöyle yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir örüyorum. Bu sayede ilmeklerimin tamamı düz olarak kalıyor. Şu şekilde. Bunu çıkardım bakın. Şöyle tutuyorum. Bunu sağ şişe. Bakın şu şekilde ilmeklerinizin yerini değiştirerek görüntünün daha düzgün olmasını sağlamak için yapmasak ne olur? Yapmasak da olur ama bakın şöyle güzel bir görüntü oluştu burada. Öbür türlü nasıl görünür? Hemen onu da göstereyim. İkisini bir, ikisini bir alacağım. Ama oradaki görüntü şöyle dönük bir ilmek olacak. O yüzden daha düzgün görünmesini istediğim için ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum bakın. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Şimdi tekrar göstereceğim ki daha anlaşılır olsun. Yapmaya çalıştığımız neydi? Ters olan ilmeği geriye alacağız. Düz olan ilmek önde duracak. Bu yüzden ilmeklerin yerini değiştiriyorum ve ikisini bir örüyorum. Şu kısma geldiğimde sağ tarafta düz olan ilmek olan kısımda değiştirmeme gerek kalmıyor. Bu şekilde devam ediyorum. İlmek sayısını yarıya düşürmüş olacağım. Sıra başına kadar bu şekilde devam ediyorum. Başta bir tane ilmek bıraktığımız için burada son ilmek boşta kaldı. Şu şekilde devam edeceğiz. Bu kısmı da ters öreceğim hepsini ki düz yüzü düzgün görünsün. İlmeklerin hepsini bu şekilde tersten alıyorum. Şöyle birkaç tane daha ilmek alayım. Hemen nasıl göründüğünü göstereceğim. Bakın şu şekilde düz olan yüzü düzgün görünsün diye bütün ilmeklerimi sıra başına kadar tersten alıyorum. Tüm ilmekleri tersten ördüm. Ön yüze geçtim. Şimdi yine yarıya düşüreceğim ilmek sayısını. Tekrardan her birini ikişer ikişer alarak ilmeklerin örüyorum.
Bu şekilde birkaç sıra örünce zaten ilmeklerimiz tamamen azalacak ve şapkamızın örme kısmını bitirmiş olacağız. Detaylarına geçeceğiz. Arka yüzünü örerken yine tersten, ön yüzünü örerken de yine böyle iki ilmeği birlikte örerek devam edeceğiz. 85 ilmekti tamamı. 10'ar tane ilmek aldık sağdan ve soldan. 20 tane ilmeğimiz burada, 25 ilmeğimiz buradaydı bildiğiniz gibi. Şu kısma geldiğimizde ben bir tane ilmek azalttım. Görüntünün daha düzgün olması açısından çift sayı olması gerekiyordu. 84'e indirdim ilmeği. Bu kısma geldiğimizde önce 42, şimdi de 21 ilmek kalacak. Sıra sonuna gelince 3 ilmeği birden alıp 20 ilmeği indirip daha sonra 10 ilmek ve 5 ilmek de bitireceğiz. Bu şekilde ön yüzünde eksiltme yapıp arka yüzünde de ters yüzünden örerek şapkamızı tamamlayalım. Evet, son olarak 5 ilmeğim kaldı. Bakın şu şekilde tamamen bitirmiş olduk. Şöyle yuvarlakta bir form aldı. Şimdi tekrar 2 ilmeği aynı anda örüyorum. Şişimdeki ilmeği tekrar sol şişime aktarıp 2 ilmeği birden örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerim bitinceye kadar tekrarlayacağım. Evet, son ilmeğim. Şöyle bir zincir atıyorum. İpimi uzunca bırakacağım şöyle. Koparttım ipimi ve ilmeği çekip ucunu sağlamlıyorum. Evet, şimdi sıra dikişimizde. Dikiş işlemini yaptıktan sonra aslında esnek bir yapısı var. Böyle küçücük göründüğüne bakmayın. Örgünün formuyla alakalı. Eğer burada farklı model kullanırsanız tabii ki duruşu da değişecektir şapkanızın. Şu şekilde güzel bir bere hayal etmiştim. Tam da düşündüğüm gibi oldu.
Şimdi bir iğne alalım, hemen dikişimize geçelim. Evet, iğnemi aldım, hemen ipime geçiriyorum ve ters yüzünden dikeceğim. Şöyle tersine çevirip şöyle tam orta kısmından başlayacağım ve son kısma kadar dikeceğim. Bakın şuradaki bir fazlalık var. Çok üçgen durmasın tepesi diye. Orayı da alt kısmı alıp dikiyorum. Yine de kontrollü gitmekte fayda var. Şöyle bir ön yüzünü çevirip bakalım şöyle bakın. Düzgün bir görüntü olmuş mu? Daha sonra tekrar devam edelim. Bu şekilde şu kısma kadar devam edeceğiz dikişimize. Çok da gerdirerek dikmeyelim ki kullanırken esnekliğini kaybetmesin. Bu şekilde dikişe devam ediyorum. Evet, dikişimizi tamamladıktan sonra düğmelerimizi diktik. Bakın düğmenin bir tanesi burada. Şu şekilde kapanabiliyor çene altından dilerseniz. İsterseniz kapatmadan şöyle 1,5-2 yaşa uygun bir bere oldu arkadaşlar. Dediğim gibi şu kısmında model farklılığı yapılabilir. Düz örgü yapılabilir. Tamamen sizin seçiminize kalmış. Pilot beremiz tamamlandı. İsteğe göre yine pomponda yapılabilecek bir model oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenerek öreceksiniz ve kullanacaksınız. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirim butonunu aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.